Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün PUBG Mobile'de takımla birlikte SANHOK haritasında Ruins'e doğru iniş yaptık. Maçın başından sonuna kadar aksiyonlu, keyifli bir maç oldu. Sizlerden ricam videolarımı beğenir, abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler, mutlu ve sağlıklı yarınlara.
Demin iki grup vardı ya.
Şimdi belli.
Demin takıldı ya. O kalabalık olunca biraz sıkıntı.
Şu an gözüken kimse yok gibi.
Üstümüzde.
Derken?
Burada. Çok az canı var.
Nerede nerede nerede?
Enemies ahead!
Çok az canı var orada.
Aşağıda mı? Tamam öldü.
Alttan geliyor.
Arka var bir tane.
Arkamda ses var, evet.
O da öldü. O niye öldü lan?
Karşıdan gene atış var sanki.
Bir kişi daha var. Öyle tahmin ediyorum. Sol tarafta.
Kanka bir grup daha var ha.
Burada önümde.
Sağ taraftan da taşın ardından.
Nerede?
Sağ tarafta o hangarın olduğu merdivenler var ya, büyük ihtimal onun arkasında kanka. Ya da taşın arkasında. Ha, taşın arkasındaymış. Bırak gene yattın ya yerlerde, ne yapıyorsun oğlum?
Kanki. Temiz değil mi? Temiz değil mi?
Temiz ya şu anda. M4 isteyen varsa burada var iki tane.
Nerede kanka?
Nerede kanka?
Adamlardan mı?
Burada iki tane var.
Enemies ahead!
İçeride.
Geldim.
Yapıyorum. Aşağıda bir fight var.
Bot olmayabilir bu kanka bunlar. Bot değil, bot değil, bot değil.
Ne yaptın kanka? 556 var mı?
Hacı şunu öldürsene sen.
Enemies ahead!
Kanka 556 mı yok? Sıkma ona sıkma. Kim la bu? Burak sen misin lan Burak?
Evet.
Yok oğlum, ben daha yeni geldim ya.
Ben sıktım.
Lan öldürmem lazım. Adam öldürmem lazım. RP görevim var 150'lik.
La. Ben deseydim verirdim. <laughs> Ne bileyim duymadım.
Hacı
Söyledim de. Dur burada bir baygın.
Vallahi yapmıyorum.
4 bıraktım buraya.
Alan varsa taşıyorum ben. Bıraktım dördü.
Orada bir bot daha var.
Hacı şurada 2 tane var.
Aynen tam şurada.
2 tane bak. Bir de burada var.
Enemies ahead!
Tamam kanka geliyorum.
Tam önümde.
Ne gelin?
Uzatma varsa alırım arkadaşlar. Ben şu evlere bir gireyim.
Vallahi her şey boş şu an benim. Çağatay uzatılmış lazım mıydı sana?
Evet kardeşim.
Nikah yap.
Ama buldum. Bir saniye, araç var burada.
Tamam.
Yani yok. Temmuz'da diyor.
Yanlış duymadıysam.
Temmuz'da çok zor. Düğün olmaz.
Aynen adamlar burada.
Ben
Eve girdiler.
Enemies ahead!
Bir kişi gördüm ama.
Kanka ben uzaktayım ha.
evlenemem. Hem uzadı hem evlenemiyorum. Sadece ben oynuyorum.
Gidiyor.
Gidiyorlar.
Allah. Ben umudu kestim.
Şu evde de biri var.
Ben artık ev tutarım, alırım.
Oradan sıkıyor bak.
Ha?
Bir tane ben sipariş olmadı ama aynı eve geçti.
Düğün olmak zorunda ben son
Bunda 6x var.
Arkamızdan dolaşacaklar herhalde onlar.
Düğünü yaparsın ya.
Geldim. Çağatay sen mi dedin?
ya yaparım.
Aynen.
Nasıl biliyor musun?
Bak onlar arkamızdan dolaşacaklar herhalde.
Ben
Ha. Demin gidenler.
gider geleceksin ben
Arkanızda ben varım.
Öyle.
öyle yapacağım. Yani.
Sen anlıyor musun?
Hı?
Bunlar da alacak.
Sen varsan seçtim.
Olmadan.
İşte biz sadece
Beyaz eşyayı alıyor.
beyaz eşya var. Ben aldıydım önceden. Ben bir oturma odası alacağım. Salon almayacağım ben. Salona gerek yok. Kendi evim olmadıktan
Oo burada önümüzde hemen.
Oo, biri sıkıyor.
Burada önümüzde hemen.
Bir tane sudan geçeni
sonra.
Biri sıkıyor ama şey yok.
öldürdüm hemen.
Misafir gelince başka
Karşıda binada gördüm.
Nerede?
Kendi evim nasıl? Böyle düğünde işte bayramda
Susturucuyla sıktı, ben göremedim biliyor musun?
ama şimdi
Watch enemies ahead!
Bunda.
Oturma odası yeter.
Arkadan susturucuyla QB'yi kullanan kim?
Çağatay arkandayım. Devam et kanki.
Celal sen misin?
Ben alırsam alırım.
He geldim geldim arkandayım.
Tamam.
Alırım.
Binada binada.
İyi ya, bir sıkıntı yok ha. Tanıdık zaten ha. O var.
Çıkıyor.
Gördün mü?
Çağatay
Bu arada
Bayağı bir şey gördüydüm.
Bayıldı.
Sağ ol kanka.
yok.
Aha.
Bayramdan
benden yedi biraz zaten.
Bana bırak kanka.
Yukarıda yukarıda.
yok.
La la la. Arkamızdan git la arkamızda. Çağatay.
Kardeş burada burada yukarıda.
Ha.
Enemies ahead.
Siz oyalayın kanka bunları.
Nerede dostum? Tamam.
Ağacın arkasında.
Ulan ben de diyorum sana kim sıkıyor var ya. Nasıl şok oldum.
Hayır.
Sorma la.
Yedi benden bir tane.
Bir işaret atabilir misiniz?
Ya bizi yapmıyor.
Aldım.
Öldü mü?
Aldım aldım.
Bir sürü yedi ölmedi ya.
Sorma, sen de sıktın ben de sıktım da.
Bana 4 üzeri şey lazım ya. X lazım. 4 de olur.
Zam geldi.
Bir sürü yedi ya kafadan.
Ha bu benim gittiğim adam mı?
Hı hı. Hı.
Ben göreyim mi?
Tamam 4 var bunda. Uzatma falan attım buraya.
Şu an ihtiyacım yok.
Kar alayım.
Kargo bezini bıraksana ha 6 tane. Ne yapacaksın kargo bezini? 6 tane küp var zaten.
Adamda 4 var bak.
Tamam alayım kanki. Susturucumu kim aldı?
Şeyde evde.
Burak. Bu yok, Burak aldı.
Evde.
Burak aldı.
Ben ellemedim.
Yok, otomatik aldı, otomatik benimki.
Ben ellemedim.
Hep otomatik ayağını yiyorum beni ha Burak.
Beyler adamlar şurada hangara girdiler.
Enemies ahead.
Sollu inelim mi?
Aga bir içeri girmemiz lazım.
Şöyle sollu inelim bence.
Hiç canım yok.
<coughs> Salabilirim.
Keskin nişancı bulabildin mi Cello?
Kar var kanki. Kimin kiti yok?
Var var kit var da canım yoktu. Bas bas.
Ha tamam.
Beyler karşıda adam var.
Adam nerede dedi?
Şurada gördüm. Arka tarafta var.
Enemies ahead.
Şu büyük büyük yerde.
Marked a location.
Şurada bir tane gördüm. Bir de solda var.
Enemies ahead.
Bence şöyle sağlı.
Şurada şurada. Evde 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 burada.
Enemies ahead.
Burada gördüm.
Bize mi? Birbirleriyle mi çatışıyorlar?
Birbirleriyle herhalde.
Vallahi hiç çözemedim.
Hacı bence şöyle sağlı gidelim, sağlı.
Bak tepede.
Fırsat bu fırsat.
AVM var lan adamda.
Cello bir yer belirleme yapsana kanki.
Aşağıdalar, alt katta. Biri böyle geldi.
Gördüm, gördüm, gördüm burada. İçeri giriyorlar.
Çatı üste çık ya da.
Enemies ahead.
Nerede şu an? Biri gitti.
Aynen. Aynen. Biri daha
Bak şu tarafta adam var.
Ama
Bu tarafta adam var.
Enemies ahead.
Ne tarafta?
Bak işaret attım.
Orada birini bayılttım ben ya.
Şu an bir tane adam zıplıyor zıplıyor orada.
Burada hemen önümde.
Yakalandım ya.
Öldüler, öldüler, öldüler. Çağatay geldim kanki. AVM olan bu AVM var mı onda? Burak?
Bakıyorum. Yok kanki. M4'te AKM var bunda. Bak bunda hızlı uzatılmış falan var ha.
6.
Bunda hızlı uzatılmış falan var.
Tamam 6 var. O o o o o o Y.
Arkasında adam.
AVM bunların birinde ya.
Ben yukarıda da birini düşürdüm. Onda olabilir mi?
Onda olabilir kanka ya. Bunlarda yok.
Hı hı.
16.
Arkamızdan gelen olur mu? Olur değil mi?
Yok arkamızdan sanmıyorum kanka ya. Bunda da yok. Kanka o senin bayılttığında galiba ya.
Üstteydi. Tamam.
Tamam.
Olsun kanka ya.
Keskin nişancı susturucu var bak altta.
Ha bunda bunda.
Burada.
Enemies ahead.
Adamların aldığı adamda.
Sonra 556 da bırak var.
Keskin nişancı susturucusunu verebilir misin bana?
Hı hı.
Alabilirsin.
Dur. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Nice.
Sen şey mi?
Yok kanka onlar nerede biliyor musun? Büyük ihtimal karşı tepedeler.
Gördüm karşıda.
Enemies ahead.
Karşıda gördüm. Bak orada.
Aynen dedim ya.
Duruyorlar mı, geliyorlar mı?
Yok.
Aga zıplaya zıplaya geliyorlar bir saniye.
Oha.
Kanka şunun arkasında.
Bunlar birisiyle şey yapıyor onlar.
Lan bir tane AVM yedi.
Çakışıyorlar.
O ne lan? Göt mü?
Drop var orada. Drop çözmüşler büyük ihtimalle.
Watch out!
Şunun arkasında bir tanesi.
Kaybettim ama ben. Abi, nerede? Aşağıda mı?
Oradan çıktı Celil, oradan çıktı.
Yok arkasında kanka onun. Yok çıkmadı ya.
Çıktı Celil oradan herhalde. Demin çıktı sağa doğru.
Kanka cam basıyor adam. AVM ile yedi benden.
Sağdan git. Allah Allah.
Onda da kamuflaj vardı.
Yok, benim gördüğüm beyazlıydı.
Tamam o ona sıkıyordu büyük ihtimal. Ayrı takımlar. Kaldı iki kişi zaten. Tamam.
Marked a location.
Şunun arkasında. Çıkart kafanı bebeğim.
Ha, silah görünüyor.
Headshot yedi.
Yani.
Ay yerim ben seni. Nereye gidiyorsun? Ha, nereye gidiyorsun? Arkadaşına mı gidiyorsun sen?
Değil mi?
Bitti.
Knockout.